Ne oldu böyle, geçmiş olsun, yardım edebilir miyim?
Teşekkür ederim, ufak bir tamirde bitti. Hayrola, siz nereye böyle?
Gümüşdere köyünde bir öğretmeni sorguya çekmeye, çantam şikayetlerle dolu. Yemediği halt kalmamış, evine erkek alıyormuş. Öğleden sonra dersleri bırakıp, mektebi kapatıp kırlarda keyif çatıyormuş. Yemediği halt kalmamış.
Desenize 15 gün sürecek bir tahkikat.
Artık bakalım.
Boş yere adam öldürmek yok, bize paraları lazım.
Neyse, şimdilik Allah'a ısmarladık. Hava kararmadan köye varmalıyım. Hadi oğlum, çek.
Güle güle. Yolunuz açık olsun.
İn, in!
Hı?
İn aşağı!
Defol oradan, inmiyorum!
Tut şunu!
Çek elini terbiyesiz herif! Oramı buramı ellemeye utanmıyor musun?
Çekil paraları!
Ulan serseri, ulan eşkıya taslağı! Adamlarına söyle çekilsinler, yoksa hepinizi öldürürüm! Hadi, bin arabaya, bin! Çek, çek arabacı!
Ormanlar bir millet için en önemli gelir kaynaklarından biridir. Ormanlar verimli toprakların sellerle, rüzgarlarla denizlere dökülmesine engel olur. Yağmur yağmasına yardımcı olur. Ormanların en büyük düşmanı yangınlar ve keçilerdir. Keçiler ağaçların kabuklarını yediklerinden ağaçlar kurur.
Hasan Çavuş, Hasan Çavuş, hoş gel! Sıçan Ali'yi yakaladık!
Al bu eşkıya taslağını, arkadaşları kaçtılar.
Ulan Sıçan Ali, sen yine mi bu işlere başladın? Siz merak etmeyin, şimdi ötekilerini de kolayca yakalarız.
Sağ ol.
Hadi in aşağı bakalım.
Ormanları korumak sade korucunun değil, hepimizin ödevidir. Şimdi dersimiz müzik. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız öğretmenim. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Zil çalıyor çocuklar, haydi çabuk derse.
Koş, İçimde bir sevinç var, şu müzik dersi ne hoş. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Haftada bir saat var, o da ne çabuk geçer. Şarkıları söylerken uzaklaşır gam keder. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Yüksek ince seslerle cıvıldarız kuş gibi. Hem çıkar hem ineriz tatlı bir yokuş gibi. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Biri çıkıcı gammış, biri inici gammış. Kalplere neşe saçan kuzum bu nasıl gammış. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Neredeyim?
Gümüşdere köyünde. Ben de öğretmen Lale.
Eksik olmayın. Sizinle bu durumda karşılaşmak istemezdim. Hele bana hizmetinizin geçmesini asla. Çünkü size uğur getirmiyorum.
Bilakis çok uğur getiriyorsunuz. Bakın şu gelen telgrafa. Fakat madem ki tahkikata geldiniz, bunu şimdiden göstermem doğru olmaz. Bu akşam siz burada istirahat edin, size çorba da hazırlattım. Yarın istediğiniz gibi beni sorguya çekebilirsiniz.
Geçmiş olsun müfettiş hanım.
Teşekkür ederim.
Mercimek çorbasını sever misin? Değil mi? Yemiyor mu?
Sen çık.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Allah rahatlık versin.
Oh.
Teşekkür ederim Ömer. Sana çok zahmet oldu.
Öğretmenin evine aldığı olan bu olsa gerek. Doğrusu pek de yakışıklı olan. Müfettişler müfettişi.
Günaydın, kahvaltınızı getirdim.
Lüzum yok artık. Yeni bir güne girdik. Misafirlik bitti, vazife başladı. Artık hiçbir ikramınızı kabul edemem. Hem şuracıkta çantamda her şeyim var benim. Hem bilirsiniz ki müfettiş hiçbir ikram kabul edemez. Kanunen yasaktır. Ben yalnız kuru ekmeğinizi kabul edebilirim.
Nasıl isterseniz. Müsaade ederseniz ben derse gidiyorum.